Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. eFootball 2025'te bugün bitecekler ve yarın bizleri bekleyenler neler? Bu videomuzda onlara bakacağız arkadaşlar. Öncelikle bugün biteceklerle başlayalım. Uzun süre önce, haftalar önce gelen bu iki paketin bugün son günü. İngiltere Ligi ve İspanya Ligi'nden futbolcular yer alıyor bu paketlerde. Konami bazen bunların süresi bittiğinde yenilerini de getirebiliyor arkadaşlar. Hani yarın belki yine böyle lig paketi de Konami isterse getirebilir. Bazen peş peşe getirdiği olmakta. Ligleri de değiştirebiliyor. İtalya Ligi'ni de zaman zaman getirdiği olmuştu. Şu an oyunda bugün süresi bitecek 3 tane Showtime paket yer alıyor. 2 tanesi bu paketler arkadaşlar. Player of the Week paketi, bir de Süper Lig Showtime paketinin bugün son günü. Epic paket olarak da Suarez, David Villa ve Fernando Torres'li paketinde bugün son günü. Ortaklaşa maç etkinliği 2 haftalık geliyor. Yarın yenilerini Konami büyük ihtimalle getirir arkadaşlar. Süreleri 2 hafta olmakta. Ligime eklenen kiralık futbolculardan da almak istedikleriniz varsa özellikle de Gullit bugün alabiliriz. Yarın yeni isimler eklenecek. 100 eFootball parasına satılan forma. Bir de bu etkinlikler önemli arkadaşlar. Oynamadıysanız rastgele futbol paraları veriliyor. Evet, genelde düşük az eFootball parası veriyor. 5, 10, 15. Şanslı hesaplar belki 85, 850. Nadir hesaplar çıkarıyor arkadaşlar. Bu etkinlikleri eğer tamamlamadıysanız en azından rastgele futbol parası için şansınızı bir deneyebilirsiniz. Yarına geçtiğimiz zaman her perşembe olduğu gibi haftalık bakım var. Yarın bir güncelleme olmadığı için arkadaşlar öyle gecikme yaşanmaması gerekiyor. Geçen hafta güncelleme olduğu için gecikme olmuştu. Bakım uzamıştı. Yarın en geç 11'de oyunun açılması lazım. Hatta daha da erken açabilirler. Genelde Japonlara oyunu açıyorlar 9-10 aralığında. Sonra yarım saat sonra gibi bizim ülkemizde, diğer ülkelerde oyun açılmakta. Geçen hafta başlayan kampanyanın yarın ikinci haftasına başlayacağız. Yine rastgele eFootball paraları verilmeye devam ediyor arkadaşlar. Yapay zeka ve online maç etkinliği bölümüne gelecek etkinliklerden, bazı etkinliklerden eFootball paraları, rastgele eFootball paraları kazanabileceğiz. Konami yarın ayın 24'ü, yarın için Golden Journey etkinliğini tekrardan açıkladı. Bir de altın gol etkinliği. Oyunda yer alan bugün süresi bitecek o iki etkinliğin yerine tekrar yarın iki etkinlik gelecek. Haftaya bir daha geliyor. Hatta pazartesi gün gelen etkinliklere de yine rastgele futbol parası eklediler arkadaşlar. Belki gözünüzden kaçtıysa pazartesi gelen etkinliklerden de rastgele futbol parasını alıp bir şansınızı deneyebilirsiniz. Ayrıca geçen hafta görevler gelmişti. Görevlerdeki hediyeleri Konami hepsini bir haftada vermiyor. Biraz zamanı yayıyor. Yarın da oynayacağımız etkinliklerde goller attıkça, galibiyetler aldıkça alamadığımız verilmeyen hediyeleri yarın alabiliriz arkadaşlar. Önümüzdeki bir hafta içerisinde de buradaki verilmeyen hediyeleri kazanabiliriz. Yarın gelecek haftanın oyuncularında kimler olabilir? Onlara bakalım. Öne çıkan isimler kimlerdi? Ona değinelim istiyorum. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Geçen hafta Konami Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketini getirmedi. Bir önceki hafta Şampiyonlar Ligi maçları oynanmıştı. Aslında turlar tamamlandı. Bir üst tura çıkanlar da belli. Fakat Konami getirmedi. Yarın getirir mi bilinmiyor. Az maç oynandığı için Konami bazen az maç oynandığında böyle sonlara doğru getirmeye de biliyordu. Bırakıyordu artık. Yarı finalden, finalden, çeyrek finalden getirmediği de oluyordu. Hani sürpriz bir şekilde yarın gelirse de yarın sabah onu öğrenebiliriz. Ama Lig Player of the Week paketi kesin gelecektir arkadaşlar. Peki kimler gelebilir? İngiltere Ligi'nden başlayacak olursak Mbeumo Garanti gelecek gibi 2 gol 1 asistle oynadı ve sağ kanat pozisyonunda oynadı. Manchester City takımında Riley sol bek pozisyonunda oynadı. Oyundaki kartı ofansif orta saha, bu maçta sol bek oynadı. Gelme ihtimali var. Aston Villa 4-1'lik galibiyet aldı. Burada öne çıkan isimlere baktığımızda santrafor futbolcusu Watkins veyahut da sol bek futbolcusu Madsen. Ama bek adayları da bu hafta biraz fazla. Özellikle de sağ bekte iki tane yüksek seviyeli aday bulunuyor. Arsenal takımından Konami bir ismi tercih edecektir. Ben Trossard'ı tercih ederler diye düşünüyorum arkadaşlar. 2 golü bulunuyor. Liverpool'da oyuna sonradan giren Alexander Arnold gol kaydetti. Gelme ihtimali yüksek isimlerden bir tanesi ve geldiğinde genelde hep yüksek seviyeli olmakta. Espanyol 1-0'lık galibiyet aldı. İspanya Ligi'ne geçtiğimizde stoper adayları çok fazla yok. Belki bu stoper futbolcumuzu düşünebilir Konami. Bu maç harikaydı. Ben bir bölümünü de izlemiştim arkadaşlar. Bu maçtan bence Rafinha gelmeli. 2 gol 1 asist, 3 gole katkı sağladı. Rafinha sezon içerisinde ara ara geldi. Bu maçta diğer gollere baktığımızda 12. dakikada Ferran Torres, 65'te Olmo'nun da golü vardı. Ama hani gelmeyi en çok hak eden isim de Rafinha'ydı. Rakibe baktığımız zaman orada da Iglesias var. 3 gol attı ama yenilen takımdan Konami pek oyuncu tercih etmiyor. Aslında hat-trick yaptı. O da gelmeyi hak etmişti. Real Madrid'de galibiyeti getiren golü Valverde kaydetti. Sağ bekte oynadı. Öyle bir dakikada gol attı ki artık bir puan alacakken Real Madrid 3 puanı Valverde sayesinde aldı. Uzatmalarda bulduğu golle Valverde'yi de getirebilir Konami. Sağ bek kartıyla yarın görebiliriz arkadaşlar. İspanya Ligi'nde Real Betis 3-1'lik galibiyet aldı. Bu maçta benim ilk adayım Isco arkadaşlar. Ofansif orta saha futbolcusu bir gol bir asist yaptı. Antony'nin de bir golü bulunuyor. Hani Isco'yu tercih etmezse Konami belki Antony'yi de düşünebilir. İtalya Ligi'ne geçtiğimizde İtalya Ligi'nde özellikle de birkaç tane göbek ve dost dikkat çekiyor. Como'da 3-0'lık galibiyette sol kanat futbolcusu Diao'nun 2 tane golü bulunuyor. Gelebilir ama seviyesi düşük. Napoli 1-0'lık galibiyet aldı. McTominay maçın tek golünü kaydetti. Göbek pozisyonunda oynadı. Böyle sol göbek gibiydi arkadaşlar. Gelme ihtimali yüksek. Atalanta'da da maçın tek golünü yine orta saha futbolcusu attı. Ederson. Dost göbek bir pozisyonda oynamıştı. Konami belki düşünebilir arkadaşlar. Almanya Ligi'ne geçtiğimizde Bayern Münih 4-0'lık galibiyet aldı ama goller dağılmış durumda. Harry Kane, Laimer, Coman, Kimmich. Kimmich aslında biraz daha ön plana çıktı istatistikleriyle. Harry Kane bir gol attığı için Konami santrafor adayları fazla Harry Kane'i tercih etmez. Belki Laimer'i de düşünebilir mi? Kimmich de çok fazla geliyor sezon içerisinde. Yani Bayern Münih'ten bir isim tercih ederlerse bu 4 futbolcudan bir tanesini Konami düşünebilir. Fransa Ligi'ne geçtiğimizde Paris Saint-Germain 2-1'lik galibiyet aldı. Göbek oyuncusu Doué bir gol kaydetti. İstatistikleri de iyiydi. Konami belki getirebilir. Marsilya 5-1'lik galibiyet aldı arkadaşlar. Aslında maçın oyuncusu Greenwood. Fakat Greenwood'un kartları, renkli kartları oyuna gelmemekte. Hatta standart kartı var mı onu da bilmiyorum arkadaşlar. Bir ara eklediler. Sonra sildiler. En son eklendi mi? Yüz kızartıcı bir suç işledikten sonra o zaman FIFA'da oyundan silmişti. PES de silmişti. Sonra tekrardan futbola geri döndü. Daha sonra oyuna eklediler, sildiler, eklediler. Bir şeyler oldu. Ama Greenwood'un ne kadar iyi performans sergilese de Player of the Week kartını Konami de getirmiyor. Diğer isimlerden belki birini düşünebilir. Rabiot'un golü var.
Kendi kalesine rakip de gol kaydetti. Jonathan Rowe. Goller bu şekilde dağıldı arkadaşlar. Lille takımı 3-1'lik galibiyet aldı. Jonathan David santrafor futbolcusu 2 gol 1 asist yaptı. Sporting Lisbon'un yıldız santraforu gol makinesi gollerine devam ediyor. Gyökeres 3 gol kaydetti. Zaman zaman geliyor Player of the Week'e. En son gelen kartı da fena değildi. Yüksek seviyeliydi. Porto 2-1'lik galibiyet aldı. Burada GF ofansif orta saha gibi Rodrigo Mora da dikkat çeken isimlerden de ama her zaman Porto'dan da Konami oyuncu tercih etmemekte. Bizim ligimizden Konami her zaman oyuncu tercih etmiyor. Olur da tercih ederlerse arkadaşlar, stoper futbolcusu Davinson Sanchez gol attı ve Konami stoperlerin gol atmasını sever. Ondan dolayı ben Davinson Sanchez'i listeye aldım. Ama bizim ligimiz Hollanda Ligi, Portekiz Ligi. Yine Portekiz bizden biraz daha avantajlı ama bazı liglere Konami çok bakmıyor. Nadir zamanlarda oyuncu seçmekte. Ama stoperin gol atmasını Konami sevdiği için ben yine Davinson Sanchez gelebilir yönünde düşünüyorum. Sizler de yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Pazartesi gelen pakete de hızlıca değinecek olursak pazartesi sabahı değinmiştik arkadaşlar. Açılım da yapmıştık hatta. Buradaki epiklerin seviyesi Nesta 105 seviyeye kadar çıkmakta. Loris 104, Caceres 103 seviyeye kadar ulaşan bir isim. Sizler de tüm bunlarla alakalı yoruma görürseniz bizlerle paylaşabilirsiniz. Konami öğlen vakitlerinde yarın gelecek Player of the Week paketinden birkaç ismi bizlerle paylaşabilir arkadaşlar. Öyle bir açıklama gelirse de ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tüm bunlarla alakalı yoruma görürseniz bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.